Geniş bir coğrafya ve biz hepimiz e, bu coğrafyayı bir arada tutan, sımsıkı tutan harçlarız.
Tabii. Kesinlikle.
E, kültürlerin etkileşimi anlamında çok kıymetli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, biz bugün doğuya geldik. Biz de sizi Mersin'e bekleriz.
Ben şu, şunu söyleyeyim Nil Hanım. Doğusuyla batısıyla bu medeniyet zengin bir medeniyet, hoşgörülü bir medeniyet, insanların birbirlerine tahammül edebildikleri bir medeniyet.
Hmm.
Maalesef son dönemde insanların birbirlerine karşı tahammülsüz davranmaları bizi de ziyadesiyle üzüyor. Çünkü bu medeniyetin evlatlarına yakışmayan bir tavır bu.
Kesinlikle.
Bizim insanlarımızdan beklentimiz ilimle yoğrulmuş, irfanla yoğrulmuş, liyakatle yoğrulmuş, medeniyetler üstü bir nizam anlayışının oluşmasına zemin hazırlayabilecek bir olgunlukla, bir ferasetle iletişim kanallarını diri tutmalarıdır. Biz bunu istiyoruz. Doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle herkesten beklentimiz budur bizim. İnşallah bu beklenti de hayata geçecektir. Çünkü umut varız. Umut var oldukça insan da vardır.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.